Evet, Engelsiz Spor programına hoş geldiniz. Bu haftaki programımızda çok özel bir konuğumuz var. Rahmi Özcan'la birlikteyiz. Milli sporcumuz, çiçeği burnunda damat. Soyadını değiştirdin mi Rahmi?
Şimdilik hayır abi.
<laughs> Daha sonra diyorsun paçayı kaptırınca değil.
Başka bir zamana evet.
Evet Rahmi, ilk hafta maçları oynandı. Bayağı gollü maçlar da var. İstanbul Yeditepe ilk haftaya dolu dizgin girdi ve Antalya Asat'ı 9-0'la geçti. Ne diyorsun bu haftaki maç için?
Ya Antalya benim bildiğim kadarıyla hiç transfer yapmadı. Geçen yılki kadrosunu koruyor. Belki de onun eksikliğini yaşadılar. Yeditepe zaten oturmuş bir takım. Geçen yıl ligde bitirdiği sıralamadan da belli olduğu gibi. Aksaray'da turnuvada final oynadığı gibi. Zaten Yeditepe takımının oturtmuş düzeni olan bir takımımız.
İstersen maçı izleyelim, daha sonra tekrar yorumunu yapalım.
Antalya'da tabii.
Ampute Futbol 2016-2017 sezonu Süper Lig ilk hafta mücadelesi. Asat Gençlik'le İstanbul Yeditepe Engelliler karşılaşıyor. Serbest vuruş ve gol geldi. Ömer Güler Yüz, İstanbul Yeditepe deplasmanda 1-0 önde. 20. dakikada Mübarek Muhammed farkı 2'ye çıkarmıştı ve şimdi de Cepas Anum'la 3. gol geldi. 3-0 önde konuk takım. Görüntüler ikinci yarıdan. Mübarek Muhammed kendisinin ikinci, takımının dördüncü golünü kaydediyor. Dakika 36. Bir başka atak. Son dokunan Ömer Güler Yüz. Skor 5-0 oldu. Ev sahibi takım köşe vuruşu kullandı. Ömer savunmadan topu çıkardı. Hızlı hücum şansı. Mübarek Muhammed. Muhammed. Onun pası Ömer. Bir kez daha Muhammed ve gol. 6-0 oldu skor. Mübarek Muhammed'in 3. golü. Ataklar sürüyor Ömer. Rakipleriyle mücadelesi Ömer. Kale çizgisi. Bir pas ve gol. Ters bir vuruş Hüseyin Şener. Kendi kalesine gönderdi topu. 7-0 önde İstanbul Yeditepe. Günün başarılı ismi Ömer. Yine atak onunla başladı. Ve 8. gol İsmail Korkmaz'dan geliyor.
Çok rahat bir oyun sergiliyor İstanbul Yeditepe Ömer. Ömer'in pası Emre Hakdemir ve bu gol maçın skorunu belli ediyor. İstanbul Yeditepe maçı 9-0 kazanıyor.
Bu sene güçlü bir kadro kurduk. Hedefimiz şampiyonluk. Şampiyonumuz olacağımıza inanıyorum.
Beklediğimiz bir sonuçtu. Rakip takımları tebrik ederim. Herkese ayağına sağlık. Teşekkürler.
Tabii ki Süper Lig'in havası çok farklı oluyor. Antalya ampute futbol takımı olarak bu sene biraz daha iyi yönde adımlar attık. Biliyorsunuz Büyükşehir Belediyesi Sayın Menderes Türel bünyesine aldı bizi. Takımın ismi de 2 gün önce değişti. Büyükşehir Belediyesi Antalya Asat Gençlik ve Spor Kulübü Ampute Futbol takımı oldu. Biz yaz boyunca fazla çalışma imkanı bulamadık. Bazı oyuncularımız son haftada ancak aramıza katılabildiler. İlk maçında vermiş olduğu bir tabii stres vardı. Oynadığımız takım da Yeditepe.
Evet Rahmi, gerçekten güzel maç olmuş. Ne diyorsun?
Biraz önce söylediğim gibi zaten Ömer'le Mübarek maşallah, Allah nazardan saklasın. <laughs> Takım ikisi beraber götürüyorlar. Biraz önce de söylediğim gibi takımın oturmuş bir düzeni var. Yeni transferlerde ekstra katkı yaptılar. Biraz fazla gol olmuş. Bu kadar farklı bir skor beklemiyordum açıkçası.
Evet.
Ama Antalya'nın transfer olmamasına bağlıyorum. Transfer yok bu sene.
Bir de Büyükşehir Belediyesi'nin destek olması da çok büyük bir avantaj herhalde. Bundan sonrası için daha farklı adımlar atılabilir.
Kesinlikle katılıyorum. Antalya'nın zaten bir futbol oynamaya elverişli bir sahası var. Bu saatten sonra kendi adlarına bir tesisleşmeye gidebilirlerse oyuncularıyla antrenman şansları daha fazla olacaktır. Belki takıma da katkı sağlayacaktır bu.
Bir de altyapı da çok önemli Rahmi. Sen de biliyorsun. Alttan yetişen mutlaka çocuklar olması lazım ki üst taraftaki büyük abilerini zorlasınlar diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle katılıyorum.
Evet, şimdi istersen TSK maçına gidelim. Onlar da Kayseri ekibi Anadolu Erciyes'i 4-0 mağlup ettiler. O maçı izleyelim. Daha sonra tekrar birlikte olacağız.
Ampute Futbol 2016-2017 sezonunda ilk hafta mücadelesi Türk Silahlı Kuvvetleri Rehabilitasyon Merkezi Anadolu Erciyes Engellilerle karşılaşıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin atağı, top kalecide kalıyor Ali Yavuz. İlk yarı golsüz tamamlandı. Görüntüler ikinci yarıdan. Kemal Güleş. Kemal rakipleriyle mücadelesi. Maçın hakemi devam diyor. Kalecinin büyük hatası ve gol geldi. Emre Gürpe. 29. dakikada Türk Silahlı Kuvvetleri Rehabilitasyon Merkezi 1-0 öne geçti. 2 dakika sonrası Kemal Güleş farkı 2'ye çıkardı. Ataklar sürüyor Kemal.
Bastı, çekti, bekledi. Arkadaşına pasını aktardı. Fuat Taş'tan kale çizgisi ve gol geliyor. Fuat Taş'tan 37. dakikada farkı 3'e çıkarıyor Türk Silahlı Kuvvetleri Rehabilitasyon Merkezi. Kaleciyle başlayan atak. Yerden pas. Muhammed Yeğen. Muhammed vuruyor ve harika bir gol. 39. dakikada skor 4-0 oldu. Adem Serin vuruyor. Kaleci Ali Yavuz. Ceza sahasına ortalanan top out. Ve son düdük geliyor. Karşılaşmayı TSK Rehabilitasyon Merkezi 4-0 kazanıyor.
Biz bunun spor tarafındayız. Engelliler açısından spor ve şehrimizdeki engelli arkadaşlarımızla, yerli oyuncularımızla bu işi yapmak mantalitesindeyiz. Böyle bir kulüp yönetimi olarak böyle bir fikriyattayız. Ve nitekim burada şu anda yedeksiz sayılır bir şekilde bir yedekle ve tamamı yerli arkadaşlarımızla sahaya çıktık.
İlk yarı başarılamadık. İkinci yarı golü bulduk. Ben attığım için çok sevinçliyim. Bu golü TSK'ya armağan ediyorum.
Maç güzeldi. Yani güzel hazırlandık. İlk maç. İlk maçın tabii stresi istisna var. Bu nasıl maçlar çok önemli bizim için. Bu sene de kan da kaybetsek yine biz varız.
Ama en güzel tesislerden bir tanesi herhalde TSK'nın tesisleri değil mi?
Bir tanesi değil, bence en güzeli o.
En güzel.
Ben TSK'yı tebrik ediyorum böyle bir tesisi Türk Silahlı Kuvvetleri Rehabilitasyon Merkezi'ne bağışladıkları için. Takım çok genç. Gerçekten Kemal var, Muhammed var, Emre gol atmış mesela.
Yeni yeni evet.
Çok iyi bu biraz önce bahsettiğimiz altyapıdan gelen oyuncuların faydasını gören kulüplerimizden bir tanesi galiba TSK.
Hı hı.
Anadolu Erciyes'e gelince hiç biraz önce de bahsettiğim gibi alttan çıkan takımlar transfer desteği yapmıyor. Benim bildiğim 3-4 yıldır aynı kadroyla oynuyorlar. Zaten kendileri de söylediler, bir tane yedekleri varmış.
Hı hı.
İnşallah bundan sonraki maçlarda biraz daha altyapıya destek verir. Eftal abinin de söylediği gibi alttan birkaç tane engelli kardeşlerimizi bulurlarsa genç çocuklarla birlikte
Ya birkaç ilde ben gördüm yeni yeni yetişen çocuklar, işte 13 yaşında 14 yaşındaki çocukları alıp antrenmana çıkartıyorlar. Onlar da futbol oynayacaklar, ileride milli takıma yükselecek. Yani o tarz çocukları bulursalar para vermeden alabilecekleri, yetiştirebilecekleri bir çocuk belki daha faydalı olur diye düşünüyorum.
İnşallah. Kesinlikle evet.
<laughs> Şimdi sizin maça gelelim istersen Rami.
Gelelim abi.
Siz de Melik Gazi'yi 4-0'la mı geçtiniz?
Evet.
Evet. Var mı gol?
Bir tane vardı, nasıl olduğunu anlayamadım tam olarak.
Evet sevgili seyirciler, Osmanlı Spor Melik Gazi mücadelesindeyiz.
Ampute Futbol 2016-2017 sezonu Süper Lig 1. hafta müsabakasında Osmanlı Engelliler Spor Kulübü Melikgazi Belediyesi'ni ağırlıyor. Osmanlı Engeller atağı.
Tek toplar. Rahmi Özcan o pasını verdi. Gol pozisyonu var ve top ağlara gidiyor. 1-0 öne geçiyor Osmanlı Engelliler. 3. dakikada gol Kudrat'tan geldi. İşte Kudrat böyle döndü ve topu ağlara gönderdi. Rahmi geriye bıraktı. Şehmuz o da geriye döndü. Paslaşmalar devam ediyor. Ev sahibi takım da ikinci gol. Şehmuz Erdinç 11. dakikada skor 2-0'a geliyor. İkinci golü hep birlikte seyrediyoruz. İlk yarı 2-0 Osmanlı Engellilerin galibiyetiyle sona eriyor. Görüntüler ikinci yarıdan. Richard Arthur bıraktı. Rahmi savunmaya çarpan top ağlarla buluştu. Gol Rahmi Özcan. 47. dakikada fark 3'e çıkıyor. Oyun üstünlüğünü sürdürüyor ev sahibi takım. Yine çok güzel paslaşmalar seyrettik ve son dokunan Şehmuz Erdinç. Kendisinin ikinci, takımının dördüncü golünü kaydetti Şehmuz Erdinç. Osmanlı Engelliler farkı 4'e çıkardı. Son düdük geldi ve karşılaşmayı Osmanlı Engelliler 4-0 kazanıyor.
Osmanlı Spor kaldığı yerden devam ediyor. İnşallah hedefimiz şampiyonluk. Yine şampiyonluğa giden bu zorlu yolda elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Bizi izlemeye devam edin. Ampute futbolu Türkiye'de izlemeye devam edin diyorum.
Osmanlı takımı, ampute futbol takımını tebrik ederim. Biz de Melikgazi Belediyesi olarak önümüzdeki haftadan itibaren daha iyi olacağımıza eminim.
Sezonun ilk maçıydı. İlk maçlar her zaman önemlidir. Nasıl başladıysak öyle devam etmek istiyoruz. İlk yarı gayet güzel bir top oynadık. İkinci yarıda keza öyleydi. Gol ve goller bulduk. Umuyorum diğer haftalarda böyle devam edecektir. Performansımız gitgide artacak ve bu sene de şampiyon olacağımıza inanıyorum.
Sezon yeni başladı, onun için bizim performans yavaş yavaş yüksek geliyor. İnşallah bu sene biz şampiyon olacak.
Evet. Nasıl o gol? Bilardo gibi vurdun, sekti gitti gol mü?
Ben yıllardır merak ediyordum bu goller nasıl oldu. Hiç başıma geleceğini tahmin edememiştim. Ben buradan öncelikle Barış kardeşime çok geçmiş olsun diyorum.
Evet.
Talihsiz bir sakatlık yaşadı zaten, ilk maçta da oynayamadı. İnşallah en kısa sürede aramızda olur. Kayseri'nin eksikleri vardı. Feyyaz cezalıydı, Barış sakattı.
Beklediğimiz aslında büyük yani bir derbi havasında bir maç olur diye bekliyorduk ama Barış'ın talihsiz sakatlığı, Feyyaz'ın cezasından dolayı tam kadrolu oluşmamıştı. Biz iyi top oynadığımızı düşünüyorum. Geçen yıl zaten namağlup hiç berabere bile kalmadan şampiyon olduk. Osmanlıspor'un çok büyük desteği var. Ona değinmeden
Evet, ben de şimdi ona değinecektim. Yani gerçekten Sayın Gökçek size ilgi gösteriyorum. Ender var orada.
evet.
Gençler Birliği'nden tanıdığımız, daha sonra Osmanlıspor'a geçen, daha önceden tanıdığım bir arkadaşım. Sizin maçlarınızda sizi hiç yalnız bırakmıyor. Ne gibi değişiklikler düşünülüyor bundan sonrası için? Yeni bir saha yapılıyor herhalde.
Şimdi zaten şu an maç oynadığımız sahada bir değişiklikler söz konusu devam ediyor. Hani bizim lige başladığımızda bir tesisleşmeye gitmemiz gerektiğini biz zaten anlatmıştık. Onlar da sağ olsunlar zaten bir dediğimizi iki etmiyorlar. Ne istersek oluyor. İşte Osmanlıspor'un maçlarına götürüyorlar. Villarreal maçındaydık daha önce. Takımı biz hiç yalnız bırakmıyoruz. Biz onları yalnız bırakmadığımız gibi onlar zaten bizi hiç yalnız bırakmıyor. Çok büyük destekleri var bize. Hiçbir şeyimiz eksik değil. Her şeyimiz zamanında oluyor ve yeteri kadar destek alıyoruz. İnşallah bu saatten sonra da maç oynadığımız tesislerde kendimize ait bir ampute futbol sahasının yapılmasının sözünü verdi Sayın Başkanımız Ahmet Gökçek. İnşallah bu saatten sonra biz de ona kavuşursak, biz de altyapıya zaten yıllardır önem veriyoruz. Bu saatten sonra da altyapıya desteklerimiz devam edecek. İnşallah yeni sporcu kardeşlerimizi bulup Osmanlıspor'a kazandıracağız.
İnşallah, hadi bakalım. Şimdi Konya maçı var. Bu ilginç bir maç. Çünkü Şahinbey Belediyesi geçen sene gerçekten çok iyiydi. Bu sene yeni transferleri var. Rusları var herhalde. Ruslar da gelmişti. Dilersen o maçı izleyelim. Daha sonra o maçla ilgili yorumlarımızı yaparız. Evet sevgili seyirciler, Konya Şahinbey mücadelesindeyiz.
Ampute Futbol 2016-2017 sezonu Süper Lig 1. hafta müsabakasında Konya Engelliler Gücü Şahinbey Belediyesi'ni ağırlıyor. Ev sahibi takım atağı. Kaleye bir şut, top direkten geri geldi. Şutu çeken isim Richard Ekvam. Serbest vuruş kullanacak Konya Engelliler Gücü. Kaleye yönelen top kaleci Fatih. Bu kez konuk takım atak geliştiriyor. Kafa vuruşundan sonuç alamıyor Serhat'la Şahinbey Belediyesi. Karşılıklı ataklar devam ediyor ve top iki direğe de çarparak oyun alanına dönüyor. Saadettin Coşkun'un çalan düdüğü ilk yarı sona erdi. İlk yarıda gol yok. Richard pas verecek arkadaşını aradı. Güzel bir hareketle rakibinden kurtardı. Pasını da aktarıyor ve gol geldi. Konya Engelliler Gücü 38. dakikada Aykut Taylan Ünlü ile 1-0 öne geçiyor. Golü hep birlikte tekrar seyrediyoruz.
Yine Richards. Bu kez sol kanattan topu taşıdı. Pasını veriyor ve ikinci gol geldi. Yine pas Richard'dan, gol yine Aykut Taylan'dan. 46. dakikada fark 2'ye çıkıyor. İşte bu golle. Üçüncü gol arayışları var ev sahibi takımda. Ara pası çok güzel. Kaleciyle karşı karşıya pozisyon ve üçüncü gol. Emre Sünmen. Dakika 48. Konya Engeller Gücü 3-0 yapıyor skoru. Son düdük geldi ve karşılaşmayı Konya Engeller Gücü 3-0 kazanıyor.
Güzel bir maç oldu. İlk yarıda istediğimiz oyunu sahaya yansıttık. Sadece golü bulamamıştık. İkinci yarı tempomuzu biraz daha yükselterekten arzuladığımız golleri bulduk.
İlk yarı iyiydik yani Konya takımı tabii ki bizden güçlüydü. Fakat bizim yeni arkadaşlarımız olunca koordineyi sağlayamadık. Ama ileriki maçlarda düzelteceğimizi düşünüyorum.
Evet, güzel maç olmuş Rami.
Şahin Bey geçen yılki kadrosunu zaten koruyamadı. Bir tane, iki tane oyuncusu var kaldı geçen yıldan galiba.
Fatih gitti.
Barış gitti, Mehmet Yunsur gitti.
Barış.
Oyuncuları dağıldı. Yeni oyuncuları da aldıkları oyuncularımız da zaten tecrübeli oyuncular. Nurettin Balkaya var, Ali Budak var. Yalçın abi keza aynı şekilde duruyor. Tam birbirlerine alışamadıklarını düşünüyorum. Selam abiyi transfer ettiler. Birbirlerine alışamadıklarını düşünüyorum. Bundan sonraki maçlarda böyle kötü performans sergileyeceklerini düşünmüyorum.
Seyit şimdi bizi seyrediyorsa ben şimdi başka bir yorum yapayım. Seyit gittikten sonra <laughs> Konya düzelmiş.
Evet, o biz bir önce ligden önce bir turnuva yapmıştık. Orada da zaten onun farkına vardık. Seyit abi olmadan gerçekten takım biraz daha iyiye gidiyor.
<laughs> El freni gibiydi.
Evet.
Ya yok, şaka bir yana gerçekten Seyit'in Türk ampute futboluna hizmeti gerçekten çok fazla. Bu işe başlangıcından itibaren emek verdi. Ama yine onları belki ileride yorumcu olarak kullanabiliriz. Televizyon kanallarında ampute futbolu yorumcusu olarak görebiliriz yani.
Evet. Bu arada Fatih hocamıza da hayırlı olsun diyelim, Konya ile anlaşmış.
Evet.
Daha farklı bir galibiyet de olabilirdi. Direkten dönen çok topları var. Ama 3-0'da net bir skor olmuş zaten.
Fatih'i de çok yakından tanıyorsun. Fatih gol yemeyi hiç sevmez. Hiç sinirlenmemiş de yani bakıyor. <laughs>
Gayet sakin bir maç olmuş ama daha fazla da gol yiyebilirmiş.
Evet. Ligin bu haftanın son mücadelesine gidelim. Pendik İstanbul Özürleri. Bu da ilginç bir maç. 1-0 bitmiş. Ne diyorsun bununla ilgili olarak? Maçı seyretmeden yorumunu alayım.
Evet.
<laughs> Dur.
Bence bir seyredelim, ondan sonra yorum yapalım.
Evet sevgili seyirciler, Pendik İstanbul Özürlüler mücadelesindeyiz.
Ampute Futbol 2016-2017 sezonu ilk haftasında Pendik Engelliler İstanbul Özürlüleri ağırlıyor. Pendik atağı karşı karşıya pozisyon, kaleci çıkarıyor Mert Yıldız. Hüseyin Bozkuş şutu çeken isimdi. Mehmet Atay'la başlayan atak sol kanattan devam ediyor. Çapraz pozisyon, direğe çarpan top dışarıda. Bu kez İstanbul Özürler atak geliştiriyor. Aşırtma bir şut denemesi, sonuç çıkmıyor. Envaçuku onun atak geliştirdi İstanbul Özürlüler. İlk yarı golsüz tamamlandı. Görüntüler ikinci yarıdan. Sol kanat içeriye doğru çevrilen top, bir şut üst direkten geri geldi. Eray Demirci şutu çeken isim. Konuk takım gole çok yaklaştı. Hemen karşılık veriyor Pendik. Maçın hakemi devam dedi Hayati Tırak. Atilla Altınçöp. Bir şut, kaleci Mert Yıldız yine başarılı. Hüseyin Bozkuş yine gole yaklaşan isim oldu Pendik Engellilerde. Köşe vuruşu hemen kullanıldı. Geriye doğru bırakılan top boşta kalıyor. Atak devam edecek mi? Savunma bir türlü uzaklaşmıyor top ve gol geliyor. Haydarlı Tursuboyev onun golüyle Pendik Engelliler 1-0 öne geçti. Son düdük geliyor. Pendik Engelliler rakibini 1-0 mağlup ediyor.
Mert gözüme çarptı. Ne diyorsun?
Evet, çok güzel toplar çıkarmış. Zaten gol atanın kazanacağı bir maç olmuş. Gol de biraz karambole gelmiş. Pendik'in kadrosu aslında çok çok iyi. Yani dünyanın en iyi oyuncularından dünyanın en iyi takımının Özbekistan'dan o iki tane oyuncu transfer ettiler. Haydar geçen sene vardı. Bu yıl işte Aziz geldi. Atilla var, Hüseyin var. Çok iyi bir kadroları var bence.
Tesisleri de güzel aslında. Belediyenin de desteği var oraya.
Şu an yeni tesisleri de yapıyor. Bitmek üzere galiba.
Hı hı.
Şubat ayı ikinci yarıya yetişebilir. Çok iyi kadroları var. Ben ligi çok iyi zorlayacaklarını, hatta ilk üçte bitirebileceklerini iddia ediyordum sezon başında. İnşallah bu maçlardan sonra biraz daha iyi düzelebilirler. İstanbul zaten aynı kadrosunu korumaya devam ediyor. Başarılar diliyorum ikisine de.
İnşallah. Sevgili seyirciler, sırada haftanın golü yarışmamız var. Az sonra izleyeceğiniz 5 golden bir tanesini seçip bize gönderirseniz ve o sizin seçtiğiniz gol haftanın golü seçilirse Rahmi'nin formasını hediye edeceğiz. Kabul mü?
Kabul.
Tamam. Sevgili seyirciler, mail adresimiz ampute@trt.net.tr. Lütfen mailinizi gönderin. Biz de haftanın golünden sonra Rahmi'nin formasını size hediye edelim. Olur mu?
Olur, formayı getirdik zaten, bekliyoruz.
Getir. Bırakırsın, biz <laughs> göndeririz.
Evet. Tamam.
Ampute Futbol Süper Ligi 1. hafta müsabakalarında alınan sonuçlar şöyle. Antalya Asat Gençlik 0, İstanbul Yeditepe 9, TSK Rehabilitasyon Merkezi 4, Anadolu Erciyes 0, Osmanlı Spor Engelliler 4, Kayseri Melik Gazi Belediye 0, Konya Engelliler Gücü 3, Şahinbey Belediye Gençlik 0. Bu sonuçlarla oluşan puan durumuysa şöyle. Üçer puanlı 5 takımın sıralaması şöyle. İstanbul Yeditepe Engelliler 1, Osmanlı Spor Engelliler 2, TSK Rehabilitasyon Merkezi Engelliler 3, Konya Engelliler Gücü 4, Pendik Engelliler ise 5. sırada bulunuyor. Puanı olmayan diğer 5 takımdan İstanbul Özürlüler 6, Şahinbey Belediye Gençlik ve Spor Kulübü 7, Anadolu Erciyes 8, Kayseri Melik Gazi Belediye 9 ve Antalya Asat Gençlik ve Spor Kulübü 10. sırada yer alıyor.
Evet, ampute futbol bu sene işte birçok şey yazılıyor, çiziliyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nun altına gidecek ya da ayrı bir federasyon olarak görevine devam edecek tarzında ya da Bedensel Engeller Spor Federasyonu çatısı altında devam edecek. Sen ne diyorsun bu konuyla ilgili olarak?
Ben kesinlikle Bedensel Engelliler Spor Federasyonu'ndan ayrılmasını taraftarıyım. Çünkü 16 tane branşımız var. Mali olarak zaten Bedensel Engelliler Spor Federasyonu'nun içinde de bulundum. Gücü yetmiyor Bedensel Engelliler Spor Federasyonu'nun. Mali olarak destek veremiyor. Ha, elinden geleni yapıyor tabii ki ama bu zamana kadar yaptıklarını da inkar edemeyiz. Bu saatten sonra ampute futbolun profesyonelleşmesi için profesyonel ellerin elinde olmasını istiyoruz biz. Bu da TFF'nin çatısı altında olur.
Çatısı altında olur.
O yüzden teknik kurulların, MHK'nin, işte ligin düzenlenmesinin, statünün zaten şu an normal futbolda yapılan kural değişiklikleri, işte santra gibi kural değişikliklerinin ampute futbola da uygulandı. Bu tamamen TFF'den alınma bir şey. Tamamen TFF'nin elinde olursak biz tesisleşmelerimiz kolaylaşır. Ben kesinlikle ayrı bir federasyon ya da Türkiye Futbol Federasyonu'nun çatısı altında olma taraftarıyım.
Başkanlığa adaylığını koyacak mısın?
Ya şimdi değil de bir 10 yıl sonra bu işi yapabileceğime inanıyorum.
Rami'cim, güzel sohbetin için çok teşekkür ediyorum. Beni kırmayıp geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Sabahın bu erken saatinde.
<laughs> Sevgili seyirciler, bir Engelsiz Spor programının daha sonuna geldik. Gelecek hafta yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.